Merhabalar Yengeç Burcu dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu kez fincanımı sizlerin niyetine kapattım. Falınızı yorumlamadan hemen önce tarot destemden 3 kart, enerji destemden de 1 kart seçeceğim sizler için. Ben kartlarımı karıştırırken sizler de kartlarıma şu dönemde ne yaşayacağım, hayatımda neler var ya da sorunla alakalı olası durumum nedir diye soruları sorabilirsiniz. Dilerseniz şöyle bir destemizi karıştıralım. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm dostlarıma sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Vermiş olduğunuz tüm güzellikleri almak sizlere de nasip olur inşallah. Evet, Yengeç Burcu diyorum. Yengeç ve yükselen yengeçler niyetine olsun inşallah. Hemen şöyle bir kere daha karıştırıp sizler için kartımı seçeceğim. Evet. Yengeç Burcu tarot mesajı diyelim. Evet. 3 kart demiştik. Hemen onları şöyle bırakıyorum sırasıyla. Bir tane buradan alalım. Bir de şunu alsam yeterli olacak herhalde. Dilerseniz enerji destemizden de bir kart seçelim. Enerji destemize bütün enerji ışığınızı yansıtabilirsiniz. Bu kartlar genelde ruhsal durumunuzla alakalı sorulara cevap verebilir ya da sorunuzla alakalı size öngörülerde bulunabilir sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Bir kere daha karıştırıp hemen kartınızı seçeceğim. Yengeç niyetine ışık enerjisi diyorum. Hemen kartınızı açıyorum. Evet, şunu alabilirim sizler için. Dilerseniz önce kartlarımızı yorumlayalım ve onun akabinde hemen sizler için fincanınızı açalım. Tarotunuzun ilk kartı Azize kartı oluyor sevgili dostlarım. Bir diğer kartı Tılsım Beşlisi oluyor. Ve bir diğer kartınız da Kılıç Prensi oluyor. Sevgili yengeç dostlarım, enerji kartınızdan ruhunuza hitap size gelen mesaj da topraklanın oluyor. Dilerseniz şöyle bir yorumlayalım. Azize kartı sizin şu an duygusal bir anlamda düşünce içerisinde olduğunuzu bana bildiriyor sevgili dostlarım. Kararsızlıklarınız hayatınızda var. Ama böyle aklınızda kararsızlıkla dolaşan bir düşünce içerisinde olduğunuzu sizlere bildiriyor. Şu dönemde terk edilme korkusu, yalnızlık duygusu üstünüzde yoğun bir şekilde çıkmış. Kılıç Prensi kartım da sizlere diyor ki bu korkuyla birlikte ne yaparsanız yapın çok sakin bir şekilde düşünün, ani kararlar vermeyin mesajı veriyor. Çünkü şu an şu dönem hayatınızda sizi ani kararlar vermeye sebep getirecek olan bir yalnızlık duygusu durumunuz var. Bir terk edilme korkusu da olabilir ama bu konuda size daha derin düşünün ve ani kararlar vermeyin diyor kartlarım sizlere. Aynı zamanda bakın Azize kartı size siyah ve beyazı gösteriyor burada. Yani hayatınızda bazı konularda zıtlıklar arasında kalabileceğinizi de sizlere bildiriyor. Işık enerji kartım da topraklanın olarak sizlere gelmişti. Empatik ve çok duyarlı kişiler doğayla bağ kurmak mesajı içeriyor. Bu kart size şunu söylüyor aslında. Eğer topraklanmazsanız başkalarının enerjisine kapılıp sürüklenirsiniz ve bunu kendi enerjiniz sanmanız çok kolaydır diyor kartım sizlere. Şu an belki duygularınız çok yoğun, bir çaresizlik, bir terk edilme ya da böyle bir ayrılık korkusuyla iç içe olabilirsiniz. Bu ilişkilerle alakalı da olabilir, bir işle alakalı da olabilir. İşten ayrılmak, işle ilgili ani kararlar vermek, kişiler tarafından terk edilmek. Böyle negatif bir üstünüzde enerji var ama topraklanın kartı bana şunu hatırlatıyor. Sanki siz başkalarının söylediklerine fazlaca kulak astığınız bir zaman içerisindesiniz. İşte bu noktada Azize kartım da sizlere diyor ki düşüncelerinizi iyi seçin, iyi analiz edin, ani kararlar vermeyin diyor ki böyle bir karar verme sürecinizde olacak diyor. Şu dönemde topraklığın adı üstünde doğayla vakit geçirin, kendinize biraz zaman ayırın ve ne düşünürseniz düşünün, kararınızı çok iyi analiz edin diyor kartlarım sizlere. Evet, dilerseniz şöyle bir fincanımıza da bakalım. Fincanımızın mesajı sizler için ne olacak? Sevgili Yengeç Burcu dostlarım. En güzel dileklerimle fincanımı yengeç niyetine kaldırıyorum. Neyse haliniz çıksın falınızda diyebilirim. Evet. Bakın burada aslında sıkıntılarınızın böyle parça parça da olsa atılacağını, aydınlık günlerin sizi beklediğini söylüyor fincanınız. Dilerseniz sizler de şöyle bir inceleyin. Ben de sizler için yorumlama aşamasına geçeceğim. Bakın bakalım neler görebiliyorsunuz. Zor bir zaman geçirdiğinizi söylemek mümkün. Hayatınızda çok fırtınalı vakitler geçirmişsiniz.
Bakın bakalım neler var, neler yok. Sizler de bir göz gezdirin. Ben de sizler için yorumlayacağım. Evet. Dostlarım, hayatınızda yapmak istediklerinizle alakalı ya da bir konuyla alakalı, kişiyle alakalı önünüzde bir engel çıkmış tam burada. Bu engeli ortadan kaldırmak için elinizden geleni yapıyorsunuz, yapmaya da devam edeceksiniz olarak görünüyor. Fakat siz sanki bu engelle alakalı sorunu hep dışarılarda arıyorsunuz. Birilerinden sürekli bu konuyla alakalı yardım talep etmeye çalışıyorsunuz. Ama bu engelin asıl cevabı sizin kendi içinizde. Bu konuyla alakalı size sizden başkası yardım edemez sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Onun için şurada iki elinizle bütün gücünüzü toplayarak engelinize asılmışsınız. Ama bu engeli ancak kendi içinizde çözdüğünüz zaman çözeceksiniz diyebilirim. Şu dönem istekleriniz, insanlardan talepleriniz oldukça fazla çıkmış. Böyle beklentileriniz yüksek şekilde çıkmış. Ama burada yapmanız gereken bu konunun, bu isteklerin temeline inmek olacak sevgili dostlarım. Çünkü dediğim gibi problemlerinizi siz kendi içinizde çözdüğünüz zaman çözeceksiniz diye görünüyor. Özellikle 2 aylık süreç içerisinde kendinize oldukça ilgi gösterin. Kendi kendinizi kendi yalnızlığınıza çekmişsiniz olarak görünüyor fincanınızda. Hayallere, rüyalara çok fazla takılı kalmışsınız. Gerçekle gerçeksizliği ayrıştıramaz hale gelmişsiniz. Engelleriniz, düşünce karmaşalarınız oldukça yoğun çıkmış diyebilirim. Şu sıralar zamanın daha yavaş aktığını hissedebilirsiniz. Uyanıklıkla uyku arasında gibi kendinizi hissedebilirsiniz. Hani böyle ayağınızı yere basarken ya basıyor muyum, rüyada mıyım der gibi bir durumun içerisine düşmüşsünüz. Bu moddan bir an önce çıkın, yoksa hayallerin içinde kaybolup gideceksiniz diyor fincanınız sizlere. Bakın dostlarım, burada ağaca asılmış boş çerçeveler olduğunu görüyorum. Bu çerçeveler bana olmasını isteyip de elde edemediğiniz durumları sembolize ediyor. Bazı konularda güvensizlik ve belirsizlik söz konusu olabilir sizler için. Ancak özellikle sosyal çevrenizde belirsizlikler kalıcı hale gelmeyecek diyebilirim. Bunun için artık sizler toparlanın ve bir adım atın. Biraz gücünüzü toparlayın diyor fincanınız.
Bakın şurada sizi böyle bir şeyleri ayıklarken böyle beyninizde hani şöyle projektörden çıkan ışık olur ya, böyle projektör ışığı, böyle bir yansımayla. Bakın siz buradasınız ve bir projektör ışığı gibi buraya beyninizdeki düşünceler yansıyor, analizleriniz yansıyor olarak çıkmış. Bu bana şunu söylüyor sevgili dostlarım. Özellikle bu dönem etrafınızdaki insanları tek tek seçeceksiniz, ayrıştıracaksınız ve etrafınızdaki bazı insanları geride bırakıp bazılarını da tamamen kendinizden uzak tutacaksınız. Artık hayatınıza kancayı atmışsınız. İlerisi için elinizden geleni yapacağınızı görüyorum. Bakın burada ellerinizi bağlamışsınız böyle. Resmen bir düşünce deryasının içine dalmış gitmişsiniz. Çok fazla düşüncelerde geziyorsunuz. Bir an önce dediğim gibi bu moddan çıkıp gerçek için mücadeleye başlayın. Ama bu mücadeleyi dışarılarda değil, önce kendi içinizde bitirin sevgili dostlarım. Şöyle bir bakalım. Şurada bakın böyle bir şeyin peşinden koşar vaziyette çıkmışsınız. Böyle sanki uzun zamandır almak istediğiniz bir şey var. Bir türlü fırsat geçmemiş elinize. Bunu çok yakın bir vadede alacaksınız. Bu gerçekten hayatınızda almak isteyip de alamadığınız bir şey olarak görünüyor. Kısa zamanda almak istediğiniz bu şeyi almak için büyük bir fırsat geçecek elinize. İşle, okulla ya da çocuklarla ilgili konularda birilerinin de size destek olacağını şu dönemde söyleyebilirim sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Özellikle ilerlemekte zorlandığınız bir konu size bu konuda destek olacak olan birileri var gibi görünüyor. Resmen şurada birisi size omuz vermiş ve yolunuzda ilerlemeniz için destek sağlayacak olarak görünüyor. Bu maddi ya da manevi ya da meslek konusunda bir destekte olabilir. Etrafınızda bazı maskeli böyle bencil kişiler olduğunu görüyorum. Sürekli böyle arkanızdan konuşan, insanları size karşı dolduran maskeli bencil kişiler var. Bu kişilere karşı da çok dikkatli olmanızı öneririm. Kısa bir zamanda bu maskeli kişilerin maskesi düşecek ve bir konuşma karşınıza çıkacak bunlarla ilgili. Siz şu anda sanki bu kişilerin farkında değilsiniz ya da 2-3 gün içerisinde fark edeceksiniz gibi görünüyor.
Dışarıdan bakın şurada şöyle diz çökmüş bir deveniz çıkmış sevgili dostlarım. Hiç bilmediğiniz bir yerden, hiç beklemediğiniz bir anda elinize geçecek belki bir ev alma durumu ya da yüklü bir para durumu söz konusu olabilir. Evet, şöyle bir devam edelim. Gözden hiçbir şey kaçırmamak adına bir kere daha gözlü gezdirip tabağınıza da geçmek istiyorum. Şurada şöyle el ele vermiş iki kişi olduğunu görüyorum sevgili dostlarım. Ancak bu kişilerin ayakları bir iple bağlı şekilde görünüyor. Evliliğiniz ya da aşk hayatınız oldukça durgun bir süreçten geçiyor olsa da bunun yaşanması gerekiyor. Birbirinize tekrar yaklaşabilecek ve artık eskisi gibi cesaretinizi toplayacaksınız olarak görünüyor sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Sevgiler, duygular şu dönemde dile gelecek. Eşlerden ya da partnerlerden çok güzel konuşmalar yaşanacak bu dönemde hayatınızda. Evet. Dilerseniz böyle bir tabağınıza da bakalım. Tabağınızda da bir açılma söz konusu. Tabii ki sıkıntılar da atılıyor ama dediğim gibi kararlarınızı ve duygularınızı içinizde oturttuğunuz zaman her şey sizin için daha aydınlık olacak. Şöyle bir tabağınıza da bakmak istiyorum. Evet. Sizler de böyle bir inceleyin. Böyle sanki evinizin içinde konuşulan bir konu var. Bu konuyla alakalı neye nasıl fikir vereceğinizi bilmiyorsunuz. Böyle sürekli evinizin içinde konuşulan bir konuyla ilgili birileri, dışarıdan birileri sürekli içinize kurt düşürüyor. Siz sanki evin içindeki bu konuyu fazlaca dışarıya açmışsınız olarak çıkmış. Size tavsiyem bu konuyu fazla dışarı taşımamanız olacak. Hane içerisinden birine gelecek olan resmi güzel bir haberiniz var. Bir ilişki var dostlarım. Burada bakın tertemiz bir kalp çıkmış. Birilerine güzel bir kısmet var. Evet. 3 vakte kadar adın içinde L harfi geçen birinden de alacağınız çok güzel bir haber olduğunu söylüyor fincanınız, tabağınız bana. Hane içerisine gelecek olan toplu bir para olduğunu görüyorum. Bu para belki bir eşya olarak da elinize geçebilir ama toplu olarak iki vadede elinize geçecek olan bir para var sevgili dostlarım. Belki bu uzun zaman önce birisine verdiğiniz bir para, bunu alamadınız. Belki bunu alacağınızı da sizlere söylüyor olabilir tabağınız.
Kısa zamanda böyle akrabalardan da sevindirici bir haber alacağınızı da söylüyor tabağınız sevgili yengeç burcu dostlarım. Evet, bugün fincanınızın ve kartlarınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.